Güzel ama. Hepsi birbirinden güzel.
beş yüz altı yüz lira fiyatı.
Şey bahçeye gitsek olur mu sevginin içine?
Hayat olmaz ablam. Burası Malatya, Adana'da gibi.
Sarı olur mu? Bir sarı mı alsak acaba buraya?
Adana'da değil abla.
Şu aynı herhalde öyle.
Hı, ay, bilmiyorum.
Onlar karşı, bunlar bak aynı, tam güzel.
Kırmızı mı? Evet. Bu renkler güzel. Bunlar çok güzel.
Olur abla.
Şu nasıl baba?
Olur sofra sofraya gelir.
Şu sanki farklı bir çeşit gibi bak.
Buraya gelir çiçek Esnafı yapmayın.
Hangisi?
Şu.
Burada her yerde turistik yapıyor.
Şu turuncu.
Şunlar çiğ olan var ya, turuncu gibi olan.
Buranın en eski firması.
Şu. Şu.
Biz şeyde
Sen karşıya geç istersen.
Bir tane nar çiçeği aldık ama.
He.
Bıraktım ya.
Yanına indireyim mi bunları?
Allah kimseyi tanımıyorum orada ya. Oldu. Ben kimseyi tanımıyorum ya. Ben bıraktım. Beşinci hafta benim ev Taşkent'teydi. Toptan sonra aldım.
Hele bu da fazla büyümeyen cinsiymiş.
Bir sene oradan göçmemiş
Şurada da varlar.
Bodur olanlar. Hı hı.
Bir bunlara baksın.
Hülya, ileride ev olursa onlardan da alırım hepsinden. <laughs> Ama şu anda yer olmadığı için.
Ne kadarmış bunlar?
Onu sormadım.
yüz elli iki yüz dediler de bunlar için herhalde. Onları bilmiyorum.
Bunlar yüz elli ile iki yüz arası.
He. Hiç çiçek yok ya.
Yok ya, altı açık ya.
Baba o açmamış daha.
Kırmızı aldık. Bize ki açılanı yok mu onun?
Hı? Tam bu açılıyor, açılacak işte.
Açanı yok mu?
Artık bir sene açılacak.
Her gerçi evde açılır.
Oradan gidince trafik sıkışıyor.
Beyaz almadık değil mi?
Beyaz almadı.
Bu da pembe mi?
Beyaz mı, sarı mı?
Tamam bunlar yeter.
Yıkılacak yer o.
Ha bir de bu.
Pembe mi?
Bu mu?
Bence de o güzel.
Tamam. Ay rengarenk aldık.
O mu güzel bu mu?
Hülya. O olsun. Ha, o. Ha yeni açık.
Var mı aynı?
O güzel. Yok o yok, aynısı yok.
Ha.
Hmm. Tamam.
Ha böyle dört beş tane doldurduk.
Bence de. Çek şöyle yan yana versene.
Tamam işte.
Çok güzeller.
Evet, evet.
Sen de bana
Vatandaşa hizmet yani ha.
İyi yapıyorsunuz. Tabii hep sizden alıyorduk biz.
Abi şunları.
Evet. Veriyorum abla. Yani adam mezara bir çiçek gidecek, pazarda çiçek yok.
Evet.
Ya ben onun için gittim getirdim.
Ama bunlar yeni gelmiş ya, güzeller. Çünkü baktık da hiç öyle güzel çiçek yoktu. Bunlar hoşlar ama. Abi kırılmayacak şekilde koy.
Abla arabada böyle geldi kırılmadı.
He.
Ya, hayatta hiç olmaz.
kırılmaz, kırılmaz. Hiçbir şey olmaz.
Arabada kaç tane attı biliyor musun da? beş yüz tane gül attım. Tamam abi iki tane yere bırakma yeter. Yengem kızmıyor sonra.
Şunlarda siyah gül yok değil mi?
Vallahi o, ama bak.
Biliyor musun? Çıkıyor.
Şu küçüğünü söylüyorsun ya.
Biz, bizim seçme şansımız yok orada. Adamlar kendi seçip gönderiyor. Tür tür malzeme yüklüyor.
He.
Biz ne çiçek mi satıyoruz abi?
Şu güzelmiş ha.
Adamlar yüzümüze bakmıyorlar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi. Bir şey olmaz. Koy giderler. Bir şey olmaz. Kırılacak da çıkacak da. Bir şey olmaz.
Biliyorum.
Hı.
Sen istedin ha o.
Hmm.
Peki o siyah mı acaba?
O siyah mı?
Bak.
Baba o açınca pembe olacak ama bak şunun gibi olacak.
Zannedersen. Açınca pembe olur dediğin gibi.
Siyah olandan baktım da
Siyah gül.
Yok yok yok. Yani.
Pembe aldık mı bakayım.
neyse ne bunlar yeter şimdi.
Bence de. Pembe de alırsın hepsini pembe al sanki.
Yok yok yeter.
Siyah şu değil mi baba?
Yok.
İşte bir de öyle görünüyor ama açınca şey.
Öyle çok şey değil ya.
Dedim beş tane mi?
Beş tane. Bir de şunlar da asma olan güller. Büyük olanlar var ya.
Hmm.
Zare zare yaz kurbane, zare mala
Kayda donu bir tane kayda donu.
No no.
Bir, iki, üç.
Beş tane beş tane sarı da var.
Ha tamam.
Hadi gel.
Ve çerinde kuna. Bana gola av buna mo kay kijona. Ha.
Babaanne bunları aldık. Bak burada da varlar.
Ha.
Bak bu da kırmızı.
Ha.
Bu da nar çiçeği.
Ha.
Şu da pembe.
Hepsi de güzel. Burun raçolu güzel olur. Hepsini ki bu sarısını.
İnşallah bir şey olmaz da.
Ha. Çok güzeller. Teki kaç oldu?
Vallahi bilmiyorum ki, annem gelsin. Unuttum vallahi.
Kız bizim kapıda da var idi hepsi. Kurudu kurudu.
Bu da papatyamız.
Güzel ha.
Geçen gün buraya ektik. Tavuklar zarar vermesin diye böyle etrafına da taş koydu babam.
Çok çok güzel oldu.
Bakalım bunları da öyle yapacağız. İnşallah bir şey olmaz.
Buradalar.
Şimdi de koparım da.
Ben orada böyle
Doldur etrafını.
Heh.
Sonra kaç kaç çok.
Sat pencere yeter ki yüz elli yüz elli tanesi.
Ne? Taki Güzel.
He. He yüz elli.
Ama rındaka.
He çok güzel. Daha yeni gelmişlerdi ha.
Hı.
Gelmişler hemen aldık.
Vallahi rındaka.
Yoksa geri çıkacak içinde. Değil mi Hülya?
Babam baştakinde durdu. Dedim bir aşağı gidelim.
He. He ya.
Vallahi هو برلي هازتميو.
Aa,
Sana içine. Kenarları kenarları boşalt.
ben de çok seveyim. Hemen güzel gördük aldık valla. Böylesini bulamıyorsun ki. Yoktur.
Ekanna noylona.
Ha yıkıtıyor ona. Çok güzel. Hele var ya bunu çok insan alır ha.
Herkes oraya geliyordu.
He.
قطيو بطي بنت.
Ama ilk biz aldık.
Taksinin arkası doluydu. He. Taksinin arkası doluydu.
قطيو با كان وي برو بقطيو بابا.
Böyle kocaman bir yerlere indirmişlerdi iki yere ayrı ayrı. Dur oğlum toprağını biraz daha boşalt. Şöyle indir.
انت واخن دونك سارك.
Hı. Eller bak düşün sarka hingovda.
امم وببوبنا بخور.
Dedi böyle yere dikin. Dedi kışın kar da yağsa üstüne öyle dedi yani adam. Üstüne kar da yağsa dedi çiçekleri bir şey olmaz dedi.
دشت بینه.
Dayanıklı dedi. He.
نشتش بینه.
Kızı sen işte şüpheyle. Merkon oldu.
بستانه ما داره هم بونه شندونه.
Hı. He işte.
گوزه زار برابي ما برور كابر ونه.
O gittiğimiz yerde fidanlar vardı. Hatta ben portakal neydi orada aldım ya limonu filan.
بوانك وهالقرتن.
He. Onlar da hani bu gittiğim yerlerden aldım işte. Büyük bir yer, kocaman. Her çeşit var. İstediğin her çeşit meyve var, güller var.
هم پر بودونه يو تاك خصات بينجاي.
Ya bunlar güzel işte. Ondan herhalde. Özellikle bunlar çiçeği. <laughs> Baban her zaman bunu söyledi. Bunlar çiçeğini. Çok güzel. Daha yeni geldiler. Zaten biz gittik indirirler. Dedi dur taksiyi biraz öne alalım dedi. Ondan sonra siz bakın. Baktım herkes toplandı üstüne.
والله پر.
Hemen biz kendi kendimize He, her renk vardı.
Çok çeşit vardı ama.
Çeşit çok da ama.
Tane horroka çote tamtem.
Çoti çırdık.
Ma çorbana xodoni bet madoni.
Orbana çi?
Orbana ma çote garm garm moka dinim ka خرناوه.
Ha. Ha.
ما بیلاگه وردا ما تک بتک دونی ما قوغانا بچه بازلی. او بار برده حالتك شم تا عندكم كابي بعكش.
İşte merkuy hari. Ad bir hamsa. Dün yapraklarımızı topladık. Bugün de salamurasını yapalım. Şöyle her bir desteğin arasına tuz ekleyeceğim. Sürekli böyle bidonumuzun içine bastıralım. Böyle baksan bizim bu yapraklar çok güzel.
Hmm.
Değil mi? Bunlar çok güzel.
Hı hı.
Bak bunlar ayrık olanlar. Tabi bunlar fazla ayrık değil ama şey kalın. Sert.
Çok ayrık olan da var da.
He, çok ayrık olan da var. Hepsinden topladım karışık. Kışın güzel olur sarmalası. Baksana ha bu. Çok ayrık.
Bir şey olmaz.
He dedim bir şey olmaz dedim. Hepsinden de topladım.
Kışın bir hazır yemek işte.
He. İnsan hazır hazır sarar hemen.
Yaprak çok da.
He.
Hepsi aynı değil.
Ha böyle olacak yaprak. Gerçekten bunlar çok güzel. Ama bu da küçük. Bir şey çıkmıyor.
O ayrıklar da çok güzel oluyor ama ekşimsi böyle.
Her He. Onda mayhoş tadı güzel. Her seferinde zorla bir tencere çıkıyor Hülya sarması. <laughs> Azar azar oldukça toplarız. Dedim bu sefer salamura için topladım. Diğer seferde inşallah olursa sarma için toplarız ve sararız.
İki gün üst üste topladık.
Evet. Ben yıllardır da bu şekilde basarım ve hiçbir yumuşama, bir bozulma kesinlikle olmaz.
Bütün yapraklar böyle olsa ne kadar güzel olur. <laughs>
Ona eve ave ne o gek sormalı.
He. He ve sormalı gene. İç uçuk gırbo.
Gerbo.
He. Gırbo kayırın bu ale.
İşte kaybet.
Şöyle. Şans oldu bu se gırbo. Ben yıllardır yapraklarımı her zaman bu şekilde salamura ederim. Ve şu saplarını kesinlikle çok kısaltmam, uzun bırakırım ki yumuşamasın. Ben eskiden şu yirmi kiloluk kovalar olurdu, onlara basardım.
Ama o zaman çoktu.
Yaprak, evet. Bizim vardı, böyle aynı yapraklık vardı, onu kestiler. Kocamandı, evin arkasında var ya, mutfak tarafında. Her tarafı kaplamıştı. Niye kestiysek bilmiyorum. Dedem dedi ki dedi bu üzüm tutmuyor dedi. Üzüm üstünde olmuyor dedi. Tuttu kestiler. Mers yapraklıkmış. <laughs> Biz de bilmezdik o zaman tabii. <laughs> Onda yaprakları bu şekilde çok güzel olurdu. Bu şekilde daha da kolay olur. Kaynatma yok, bir şey yok.
Evet, uğraştırmıyor.
Evet. Çiğden basarız, kışın da çıkarıp suya koyarız akşamdan. Sabaha kadar tuzu gider. Hemen hazırca sararız. Bizim için de bir kolaylık olmuş olur.
Eskiden çok basıyorduk ama. Şimdi birer bidon, ikişer bidon olduğu kadar.
Sadece üzüm. Evet. Aynen. Tut yaprağı, pancar yaprağı, üzüm yaprağı hepsinden basardım ayrı ayrı.
Pancar olsa yine basardık da pancar da yok. Kimse ekmiyor herhalde.
Hiç bizim bu taraflarda yok Hülya.
Yazda da mı yok?
Gözde ne karna?
Yok. Ha, yok yazda da yok. Keşke olsa. O, olsa orada toplayıp getirirdim, basardım büyük kutulara.
Her soldu kırın.
E işte bu sene yok. Hep ayçiçek her taraf.
Onun turşusu da güzel oluyor.
O çiçek çalı bonde.
Onun turşusu çok güzel oluyor.
O çiçek bremen fornu.
Saplarını turşu yapıyorlar.
He. O sapların turşusu çok güzel oluyor. Yaprağı çok güzel oluyor. Onu hani ıspanak gibi sulu yemeklerde de kullandık ya. Sulu köftelerde, katmerlerde.
Yeni videom vardı elimin önünde ama ben dedim ki aynı iki videolara basayım.
Yağ bidonu.
Hı hı.
Şu tavuk sıcaktan mı öyle?
He, sıcaktan öyle.
Kanatlarını açmış.
<laughs> Kanatlarını bırakmış yürüyor. <laughs> Horoza bak hele, horoz nasıl gidiyor.
Hı?
<laughs> Sıcakta öyle yap ya.
Garma.
Ha.
Ko garma le kuyam garma onu bala hayonu.
O çok geziyor Hülya. Yerinde durmuyor. Ondan herhalde çok yoruluyor.
Alacak o.
Mahvediyor kendini, mahvediyor. Hatta onun için kilo da almıyor ha. <laughs> Geze geze.
<laughs> Son geldi benim.
<laughs> İşte geze geze. <laughs> Geze geze kilo tutmuyor. <laughs>
Benim can geldi para balka kavala kaf.
He.
<laughs>
Ne kadar da güzel maşallah. <laughs> Babaannende de laf çıkıyor, görüyorsun değil mi? <laughs> Daha demin abim diyor ki diyor, bu niye böyle diyor, hasta mı diyor. Dedim yok yok dedim, sıcakta öyle yapıyor duruyor. <laughs> Eser diye.
Kibe.
<laughs> Diyor bu niye kanatlarını böyle yapmış, hasta mı diyor.
Ha.
Bu ne olacak diyor. Bir de güle güle bayılıyor. <laughs> Dedim yok yok dedim. O zannetmiş ki tavuk Hülya. Sonra dedim o horoz.
Eh.
Getirdiğinde şu kadardı, küçücüktü. Şimdi kocaman oldu maşallah. Ben de o zaman babana kızdım. Dedim sen bunu neye getirdin, bu ölür dedim. <laughs> Sağlam olanlar öldü, <laughs> bu da güzelce büyüdü. Yapraklarımızı hepsini desteledik kızımla beraber.
Güzel oldu.
He, çok güzel oldular.
Eline sağlık.
He, sağ ol.
Güle güle ye.
İnşallah. Ha, şöyle.
Sağlıkla ye.
Hep beraber. Her indirdiğimiz desteğin arasına bir avuç tuz sepelim.
Yaprak ve tuz, başka bir şey yok.
Evet.
Ot katekali.
He he. Ha, şöyle yaptım, hemen içinde açılır.
Birkaç gün içerisinde yapraklarımız sararır. Sarardıktan sonra da tekrar biraz daha yaparım ve üstlerine tekrar doldururum.
Yine iyi iki bidonda oldu.
Hmm. <laughs> Şu küçükler <laughs> onlar da araya da girsin. Şu şekilde katlayıp da koyabilirsiniz. Şu şekilde. Artık bidonumuz dolmak üzere. Kalan üst tarafında o şekilde yaparız. Özellikle tuzu bu kısma koyarız ki burada yumuşamasın. Şöyle azar azar dökelim kenardan. Çünkü bidonumu bayağı bastıra bastıra doldurdum. Bu işte bayağı zor Hülya. Bunu da yaptık. <laughs> Çok uğraştırıcı bu da. Hem topluyorsun hem desteliyorsun.
O bixwe terre bostar kavin qopoqlix.
Her zaman bakma. Azar azar suyu gidiyor ya. Hülya bunlar daha başka yaprak almaz. Sabah biraz yumuşarsa onları da üstüne eklerim. Ondan sonra tamam bu ikisi.
İyi doldurdun ama.
Çok bastıra bastıra doldurdum.
O veta pejno katareto.
He no no. Suyu çok yeter.
Yetmezse de az bir şey daha yaparız.
He, yetmezse tuz var.
Bir ölçüsü yok, normal tuzlu su.
Evet. Eksik oldukça insan yapar, üstüne ekler. Çünkü zamanla suları azalıyor üstünde. Tuzlu suyu. O zaman hemen tekrardan biraz tuzlu su yaparız ve üstlerine ekleriz. Ki yapraklar üstte bozulmasın. Şöyle kabarcıklar çıkıyor bak içinde. Neredeyse doldu sayılır o da. Bugün sizlerle beraber üzüm yaprağı salamurası yaptık. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün de videomu sonlandırıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.